İki tezgahımızı da sağ salim yükledik. Zonguldak Ereğli tezgahı yüklendi, spazetler atılıyor. Samsun tezgahı yüklendi, spazetler atılıyor. Onun da spazetleri atıyor. Şimdi ona yolcu edeceğiz. Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederiz. Her şey için.
Spazetlerimizi attık mı önlemimizi alalım, takdir Allah'ın. Kazasız belasız inşallah Rabbim gitmesini nasip eder. Amin. Tamam usta, çok çekmene gerek yok. Dengede kalsın yeter. İki tezgahımızda yükledik sağ salim. Öznesil makine. Türkiye'de en çok toz torna bulunduran firma. Güneş güzel düşünen insanlar için de olsun. Temiz kalpli, art niyetsiz. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Helal çerçevesinde çalışmayı. Amin.